Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökberk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Yanımda Eren Çağrı var. Hoş geldin Eren.
Ben varım. Hoş buldum.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah imposter çıkarız. Kanka mikrofonunu kapatma bak, ben uğraşamam bir daha.
Tamam.
Bizim halimiz bu. Yumurtadan öyle bir şüphelendim ki var ya. Işık gitti. Tamamdır bu. What? What?
Hiçbir fikrim yok yani.
Şu elektrikte bulmuş.
Siyah bulmuş elektrikte. Bu arada bizim yanımıza gelen hangi renkti?
Elektrikte.
Bizim yanımıza gelen hangi renkti?
Bilmiyorum, yumurta vardı işte.
Pembe miydi? Kim vardı?
Aynen pembeydi galiba, ben hatırlamıyorum.
Tamam.
Evet onu diyorlar kanka, ver ver pinge ver.
Kanka dur bekle ama.
Ben verdim.
Aynen ya.
Odur kesin de. İnşallah.
Ya aşağıda mı geldi?
Aynen. Skip diyor, kesin o.
Ha, skip diyorum. Bilmem, bakacağız.
Hadi ver. Hadi pink hadi ya. Mabel Blue diyor. Yok gitti. Pink imposter. Bu değilse var ya yandık, çok kötü yandık.
Aha.
Imposter bas. Aynen bu. Son bir imposter. Buymuş, tamam. Oha, kapı kapattı. Şu klavyeyi çekeceğim yanıma ya. Kanka sen değilsin değil mi ikinci?
Bilemem.
<laughs> Bilemem diyor oğlum, sensin ha.
Belli olmaz. Devirde babana bile güvenmeyeceksin.
<laughs> Bu oyunda babama bile güvenmeyeceğim. Evet. Oh be şükür. Oha.
Ya Türk var mı diyor. Var var. Biz zaten Türk'üz.
Purple diyor ya.
Purple diyor. Purple.
Mor diyor ya, mor.
Ya deneyip verelim o zaman.
Ama
Sen verdin mi?
öyle diyorsa öyledir ya. Bilmem ki, bir sebebi vardır ama. Bakayım başka bir şey yazmış mı?
Verelim bakalım. Ulan hile mi lan?
Adam oyundan çıktı, kazandı.
Oha! Adam tek attı.
Hele gelin de bir tane daha atalım.
Adam hepsini bildi ha. Acaba gördü mü? Hadi bir daha gelsin, yanlışlıkla başlattım ya. Tamam.
7 kişi oynadı, ne olacak?
Aynen aynen. Yapacak bir şey yok kanka. Oha lan, adam şeyden mi çıktı? Tek attı mı?
Öldüm be.
Öldün mü?
Hmm.
Nerede öldün? Elektrik burada. Evet. Şimdi kimden şüphelenelim? Oradan gelen kim vardı? Birini sallayacağım. Birini sallayacağım. White diyeceğim. Sallayacağım. Yapacak bir şey yok. Skip verelim ya da. Skip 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 skip. Skip, aynen skip. Bu sefer bakacağız ama şimdi çok şüphelendim ama ya. Yumurtaya bak, bana vermiş, ben neyim? Abi bak. Bunlardan biri bitecek. Biri ölürse bitecek. Sanırım biri ölürse bitecek.
Evet, biri ölürse bitiyor.
O yüzden katil bulmamız lazım.
Elemeniz lazım.
Seni kim öldürdü kanka?
Söylemeyeyim.
<laughs> Sen bilirsin. Yani kimse duymuyor, sende ben varım.
Beyaz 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 beyaz, kaç kaç. Dedim ben beyaz dedim, ben beyaz dedim ya. Ben dedim abi beyaz dedim ben ya. Aga. Hadi hızlı gelin. Watermelon. Hızlı gelin hızlı.
Oğlum niye başlattın?
Oğlum, alamıyorum ki zaten hiçbir şey. <laughs> Oğlum bir impostor iyi. Burada direkt birini bitirip oyunu kazanacağız bak. Yumurta yürü git yumurta. Sen burada ne yapıyorsun? Total test oluyor mu? <gasps> Wow da abi yanımda öldürdü adamı biliyor musun?
Adam oyundan mı çıktı?
Adamı dibimde öldürdü, oyundan çıktı.
Garip başlat. Bir tane daha atalım son.
Aynen bu son olsun.
Ya da kaç dakika oldu? Aynen. Son.
Adam direkt yanımda öldürdü, oyundan çıktı ya.
Şey ya. Biraz 10 kişi orada olsun da.
Aynen.
Öyle.
Birazcık bekleyelim. O sırada skinlerimizi değiştirelim.
Ben de bir değiştirsem mi?
Ben böyle yapacağım.
Neyse böyle dursun.
Yapacağım. Başlayalım bakalım. 7 kişi iyi.
<laughs> Aynı şey oldu. Neredeyse.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. 8 dakika olmuş bu arada.
Bundan sonra bir tane daha atabiliriz. Uzun olmazsa aslında. 8 dakika biraz az.
Evet, sıkıntı yok kanka. Lan işinden çıkarttım. Admin'de 2 tane görev var şimdi, bir dakika. Bu adam Federal yaptık. Oksijen, ben oksijenin oradayım, oksijenin oradayım, haberin olsun.
Kazandım.
Seni gidi seni. Seni gidi seni.
Oymuş ya. Neyse başlatacağım hemen. Bu da son olsun.
Başlatmasaydın. Biraz daha dolsaydı böyle kısa sürüyor çünkü.
Biri gelirse kısa sürecek.
Biraz dolsa da öyle şey yapsaydı.
Ben oynamayacağım galiba oyunu bir daha.
Kaç katil var? 6 kişi mi başlattın?
Bir katil aynen.
Ha, tamam.
Arkadaşlar video durmuş. Hemen devam ediyoruz. Kanka geldim, reaktördeyim, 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 reaktördeyim. Hadi geçsin bir alt tarafa.
Kazandı.
Yine mi sen yapıyorsun?
<laughs> Reaktörle kazandım.
Sen ne yaptın?
Reaktörle kazandım.
Oğlum şu yeşili bana bıraksana bir.
Şey... Tamam. Al.
Oğlum benim limitim niye sıfır gösteriyor ya?
Ben de kırmızıyı alayım.
Allah Allah. Niye böyle oldu?
Ben de beyaz alayım bakayım. Ya beyaz da güzel durmadı ama neyse bir deneyeyim be.
Sen telefondan girdiğin için hile mi açtın lan yoksa?
Ya yok be.
Olabilir.
İlk defa kez çıktı.
Olabilir, <laughs> olabilir.
Bende yok ki.
Ya ve hem bakacağız şimdi, göreceğiz. Başlatayım mı?
Tamam. Yok başlatma başlatma. Dolsun bir ya.
Gelmiyorlar ki.
Öbür türlü kısa sürüyor çünkü eller.
Hadi gelin hadi.
Ya ikinci ele katilimin tadını çıkartamadım ya. Reaktörle kazandım.
Onlar gelirler şimdi, sen bekle.
Bir katil var ya.
Çıldıracağım, çıldıracağım. Adam nasıl katil gelmedi, çıktı hemen. O değilmiş demek ki, onu anladık. Abi Download görevi var. Download görevi hiç sevmiyorum bu görevi.
Gökberk selam. Ve görüşürüz.
Aa! Sen ne yaptın lan? Oğlum sende bir şeylik var.
Yine katil çıktı.
Sen hile açtın değil mi? Sen hile açtın.
Yok yok.
<laughs>
Cidden yok ya.
Sen hile açtın.
Abi sen hilesin, garanti garanti. Hangi ölüm benim ölümüm oldu? Verin şu. Beyaza verin. Beyaza verin. Beyaza verin. <laughs> Ver beyaza ver. Ver beyaza ver.
Ne biz kardeşim ya.
Kardeşim beyaza ver. Adam imp.
Self report desem belki inanırlar ha.
<laughs> De bakayım.
Çünkü yan yanaydık biz şeylerde. Yavaş.
He? Yiyor mu de?
Dur yazmayayım. Şüphelenirler.
Ya de işte bir katil ya.
Şüphelenebilir. Şüphelenirler.
Of. Ama self report dedikten sonra I think black diyor. Tamam, o değil. O zaman beyaz. Beyaz.
Aynen. Yes, yeah. Ya da may dark green.
Dark green diyor. Hayır değil değil, beyaz.
Yes, may self report.
<laughs> Beyaz. Agalar beyaz beyaz. Yes, my self report.
Tamam. Bir kişi yaparsam bitiyor.
Hadi bakayım. Aa değil mi?
Bu güzel oldu.
Ha.
30 saniye bekleyeceğim ya.
30 saniye bekle kardeş.
Reaktör yapalım da o sırada şey olsun. Kazandım.
O zaman neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. <sighs> Abone olmayı unutmayın. Bay bay.